Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçerek, daha doğrusu kartımızın bizi seçmesine izin vererek başlayalım. İlk kartımız, ikinci ve üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Ası. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kılıçlar zorlukları, savaşı temsil eder ama kılıç ası da var olduğunuz, sahip olduğunuz gücü temsil ediyor. Bu yüzden hayatınızdaki sorunları, var olduğunu düşündüğünüz bütün problemleri çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacak sizin için ve bu fırsatlardan yararlanmak ve değerlendirmek için de elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. İlk kartımız olduğu için üzerine basa basa söylüyorum. Lütfen sorunlarınızı çözmek için artık harekete geçin. Bir de e, duygularınızın yedinci, sekizinci hatta onuncu planda olması, tamamen mantığınızla hareket etmeniz gereken bir hafta olacak sizin için. En savaş halinizde bile karşınızdaki kişi ya da kişilerle ateşkesi sağlayan tarafta siz olmalısınız. Merak etmeyin, zafer, başarı sizin için kaçınılmaz olacaktır. Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün talepleriniz size bağlı arkadaşlar. Var olan sorunlarınızı çözeceksiniz. Çözmek için adım atacaksınız. Önünüze engeller çıkacak. Bu engeller ne kadar çok çıkarsa bilin ki o kadar doğru yoldasınız. Bu yüzden bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor ki e, yapmanız gereken en önemli şey zaten bu hafta bu talep ve isteklerinizi gerçekleştirecek güce ve potansiyele sahipsiniz. Ya dediğim gibi yeter ki e, sorunlarınızı çözmek için harekete geçin. İlk iki kartımız bize bunu söylüyor. Tılsım ikilisi aynı zamanda esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan çıkartıyoruz. Başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Bir karar vermek zorunda kalabiliriz. E, risk almamız gerekiyorsa da alalım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gemilerimiz ne kadar e, dalgalar yüksek olursa olsun, sorunlar büyük olursa olsun batmıyor. E, gülen, eğlenen ve kazanan taraf biz olacağız. Merak etmeyin. E, ilişkinizde bir e, ayrılık gözükmüyor şu an ama kısır döngüye girmiş bir ilişki var. Çok monotonlaşmış, sıradanlaşmış bir ilişki. Bu yüzden aşk hayatınıza ve iş hayatınıza canlılık katmanız şart arkadaşlar.
Kılıç Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Savaşınızda, zorluklarınızda, mücadelelerinizde zirveye çıkmak için tek bir adımınız kaldı. Bunu da kolaylıkla atacaksınız. Ve Kılıç Kraliçesi bize e, ana teması şudur arkadaşlar. Yaşantınızda ne olursa olsun aklınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. Ki Kılıçası da bu konuda bizi uyardı ve bunu da yapmakta fayda var. Ee, bir kadına, özellikle hayatınızdaki kadına e, dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir kadın tarafından alacağınız yardımda tehlike görebilirsiniz. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Bir de Kılıç Kraliçesi'nin kafası e, bulutların üzerinde. E, bu yüzden hayatınızdaki tüm sorunları, partnerinizde olsun, iş hayatınızda olsun, hepsi çözülecek. Daha berrak, daha net olacak her şey sizin için arkadaşlar. Bu yüzden aklımızı kullanarak hareket etmekte çok fayda var. Mahkeme kartımız sevdiğimiz kartlarımızdandır. Deneyimleriniz size yol gösterecek arkadaşlar. Çalışmıyorsanız yeni bir iş, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olacağını söylüyor bize kartımız. Ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde, eğer adımlarınızı doğru atarsanız sizin için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacak bunlar. Bir de mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Gerçek aşkınızda her an tanışabilirsiniz. Ee, önünüze çıkan fırsat kapılarını çok iyi değerlendirmeniz ve yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa hepsini çözeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada bir melek sur üflüyor. Tabut misali yeniden canlanıyoruz. Aşk hayatımızda da iş hayatımızda da her şey daha ileriye gitmek e, gidecek. Bundan şüpheniz olmasın. Hatta aşk hayatımızda e, mutlu ve olumlu haberleri beraberinde getirmekle beraber evlilik, söz, nişan gibi olayların olacağını da söylüyor. Ama bazılarımız için bu ayrılık da olabilir. E, her ne olursa olsun adımlarınızı doğru attığınızda kazanan siz olacaksınız. Savaşımıza giriyoruz. Risk alıyorsak alıyoruz. Aklımızı kullanarak hareket ediyoruz ve yeniden canlanıyoruz. Hiç merak etmeyin. Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılım ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evliliğimizde şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın bizi. Kupa Kralı. Siz, partneriniz ya da partneriniz siz, hiç fark etmez, ilişkiniz monotonlaşmış durumda. Hayatınızda yeni bir başlangıç için e, adım atmanız ve canlanmanız gerekiyor arkadaşlar ki aranızdaki sorunlar bitsin ve var olan sorunlarınızı çözmek için de lütfen harekete geçin. Gurur, kibir, ego, bunları bırakın. Kartlarımızın size aşk hayatınızda özellikle söylediği bu. Kupa Kralı aynı zamanda çok romantik, çok duygusal bir haftada olacağını da temsil ediyor bize ve manevi olsun, e, duygusal hayatımız olsun, e, tüm sorunlarımızı çözeceğiz ve zirveye çıkacağız. Ama e, kupamız, asamız, balığımız e, hepsi tamam. Tahtımız suların üzerinde ve bir adım sonrası denizin dibi. Eğer denizin dibini boylamak istemiyorsanız lütfen adımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden duygularınızla değil mantığınızla ön planda olmak size fayda sağlayacaktır. Çok romantik bir dönemde olacaksınız. Bu da iş hayatınızı olumsuz etkileyebilir. Çünkü hayal dünyasıyla iş dünyasını birbirine karıştıracaksınız. Ee, sizden istenenleri yapmak yerine kendi isteklerinizi gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Bu da sizi olumsuz etkileyecek arkadaşlar. Bu yüzden başta iş hayatımız olmak üzere e, adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor. E, duygusal hayatımızda zirveye çıkmak için de var olan sorunlarımızı, özellikle bize verilen fırsatları çok iyi değerlendirip adımlarımızı atmamız gerekiyor arkadaşlar ki zirveye duygusal hayatımızda da çıkalım. Partneriniz yoksa hayatınıza da yeni biri girecektir. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kupa Şövalyesi. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok bollu ve bereketli bir dönem olacak sizin için. Beklediğiniz haberler de yolda. Ee, Kupa Şövalyesi bunun altını çiziyor. Çok mutlu, çok huzurlu bir dönem sizin olacak ama e, kolay alınganlığınız, hassasiyetiniz sizi çok çabuk kırılganlığa sevk ediyor. Bu yüzden bu yönünüzü törpülemeniz lazım. Daha objektif olmanız lazım ve ne olursa olsun duygularınızın peşinden gitmeniz gerekiyor. Bu da bunu da söylüyor Kupa Şövalyesi. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişi e, biraz tembel ve duygusal olacak arkadaşlar ama aklınızdaki kişi olsun, özellikle partnerinizle aranızda sorunlar varsa size karşı adım atıp duygusal hayatınızda elinizden e, yükseleceğinizi de söylüyor arkadaşlar. E, partnerinizden gerçek anlamda aklınızdaki kişi olsun e, çok güzel teklifler alacaksınız. Bu sadece aşk hayatınız için değil, iş hayatınız için de çok güzel fırsat kapıları geçecek elinize. Bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Wow.
Güneş kartı. Zaten kartlarımızın en güzeli de çıktı. Evet, bulutlar dağılıyor ve güneş çıkıyor arkadaşlar. Hayatımızda resmen böyle olacak. Karanlıktan çıkacağız ve bundan dolayı huzurlu, mutlu olacağımızın simgesidir güneş kartı. Bu kartı görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. E, problemlerimiz ortadan kalkacak. Kendimizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceğiz. Her şey artık bizim için iyiye gitmeye başlayacak. Umut ışığımızı tekrar yeniden kazanacağız arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, negatif kartınız yok ama çıksaydı bile o etkisini azaltacaktı. Pozitif kartlarınızın da etkisi yükselecek. Hiç merak etmeyin. Karanlığınıza güneş doğacak kısacası. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneme gireceksiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Güzel haberler, hatta bebek haberi bile alabilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Yeter ki bu hafta e, duygularımızla değil de biraz daha aklımızla hareket edelim. Aşk hayatımızda da durum istemediğimiz gibi gidiyorsa ve sorunlarınız varsa bunlardan kurtulacaksınız. Hatta kesime net ayrılık kararı alan arkadaşlar çabucak hızlı bir şekilde iyileşecek. Maddi sorunlarınızı tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız. E, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. İş hayatınızdaki engeller de ortadan kalkacak. Kısacası e, sizin için artık her şey çok güzel olacak. Gelelim son kartımıza. Ermiş kartımız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, manevi gücünüzü kaybetmiş durumdasınız ama kartlarınız çok güzel çıktığı için ve e, mahkeme kartı ve güneş kartından e, sonra geldiği için söylüyorum. E, manevi gücünüzü kazanıyorsunuz. Zaten duygusal hayatınızda da yüksele geçiyorsunuz. Sadece şunu tavsiyesini verebilirim size. Artık duygularınızı dile getirme zamanınız geldi. Aklınızdaki kişi olsun, partneriniz olsun, eşiniz olsun, ne hissediyorsanız söyleyin. Kendi doktorumuz kendimiz olacağız arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli ve ne istiyorsak aşk hayatımızda da iş hayatımızda da kendi iç dünyamızdaki sesi, yani kendimizi dinleyerek hareket edeceğiz. Başka hiç kimseyi değil. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için gene genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.